Sevgili dostlar, merhabalar. Evet, yeni bir video ile daha karşınızdayız. Öncelikle herkesin Ramazan ayını kutlarım. Ramazan tabi sadece oruç tutulan bir ay değildir bence. Yani Ramazan bizlerin zihinsel ve fiziksel olarak bir kendimizi geliştirmeye, bir ne yapıyoruz diye durup durup düşünmeye, yani ne oluyoruz, ne bitiyoruz diye bir bakmamız gereken bir zamandır bence. O yüzden herkesin bir Ramazan'ı kutlu olsun, mübarek olsun. Şimdi bugün sizlere bahsetmek istediğim konu etkili bir insan nasıl olunur? Yani evet, yani etkili bir insan nasıl olacağız? Yani hocam ya bu nasıl bir etkili bir insan olabiliriz? Şimdi tabii öncelikle yani hocam ya bundan kolay bir şey mi var? Efendim etkili bir insan ya paramız olursa etkili bir insan oluruz. Yani çok paramız olursa etkili bir insan oluruz. Yani şimdi bizim paramız yok, bu videoyu niye izliyoruz diyebilirsiniz. Dostum yani parayla etkili insan olunmaz. Yani paran bir yere kadar geçerlidir. Paranın geçtiği yer vardır, hükmünün geçtiği yer vardır, hükmünün geçmediği yer vardır. Para sana geçici olarak bir saygı kazandırabilir. Para sana geçici olarak bir etkinlik kazandırabilir. Ama onun dışında para yani sana otomatik olarak bir etkinlik kazanmaz. Nice parası olan insan vardır ki kıl kuyruktur yani etkisizdir yani etkisiz elemandır yani. Para çok önemli bir şey değil bu konuda. Mevki, makam, işte bilmem ne müdürü, bilmem ne süpervizörü, bilmem ne menajer, CEO filan, müsteşar, bakan, efendim milletvekili falan bunlar olursak etkili insan oluruz diyorsanız bu da geçicidir dostum. Yani ne müdürler, ne bakanlar, ne müsteşarlar, ne milletvekilleri gördü tarih. İşleri bittikten sonra kimse onları hatırlamaz bile, hatırlamadı bile. Bazıları dışında, bazıları makamları, mevkileri gittikten sonra da insanlar tarafından saygı gördüler, sevgi gördüler. Şimdi üçüncü olarak yani hocam etkili insan olmak için şey yapalım ya vuralım, kıralım, yani böyle bir adam mı olalım, böyle bir kadın mı olalım diyorsan dostum yani vurmanın kırmanın da bir limiti vardır. Yumruğun belli bir yere kadar geçerli olur. Bir gün o yumruğun açılmak zorunda kalır. O gün de işin biter. Peki nasıl olacak? Şimdi ben size etkili olmanın bazı yöntemlerini anlatacağım. Bundan da yıllar önce yazdığım bir yazıdan şey yapıyorum yani ilham alıyorum. Kendi yazdım yani benim kendi yazdığım bir yazı. Blogda vardır. Arayan bulur. O yüzden böyle buradan bakıyorum aralarda. Yani kafam niye böyle gidiyor derseniz bu yüzden gidiyor. Bu telefon ilgilenmezsen sönüyor. Söndükten sonra bir daha bunu şifreye bas falan uzun işler yani. <laughs> Tamam.
Kafadan anlatırsam karıştırabiliyorum. O yüzden böyle hani buradan bakmam daha mantıklı olacak. Size daha faydalı olacak. O yüzden kusura bakmayın. Arada öyle bakacağım yani. Tamam. Şimdi dostum bir numaralı mesele. Etkili olmakta. Harekete geç arkadaşım. Yani harekete geç. Yani harekete geçmezsen, eylem olmazsa yani bir manası yok. Yani harekete geçmek zorundasın. Yani oturduğun yerde patates gibi oturarak etkili bir insan olamazsın. Yani eyleme geçmen lazım. Düşünerek, taşınarak, plan kurarak, işte efendim öyle yapalım mı, böyle yapalım mı diyerek falan da filanla bu işler olmaz yani. O yüzden harekete geçmen lazım. Yeni deneyimler edinmen lazım. Yeni insanlarla tanışman lazım. Kendini geliştirmen lazım. Her gününün bir önceki günden daha iyi olması lazım. Yani her günün bir önceki günle eşitse ya da daha gerideyse problem var demektir dostum. Yani her gün yeni bir şey yapacaksın. Yeni bir atılım içinde olacaksın. Yeni bir olay yapacaksın. Hareketli olacaksın yani. Miskin insanlardan, hareketsiz insanlardan bir sonuç çıkmaz. Yani miskinlikle işte abi bekleyelim abi falan. O işte çok güzel. Ama ya dur bakalım Allah büyüktür falan. Bir Tao falan, bir işte bir secret. Yani yok abicim, yani eyleme geçmen lazım. Harekete geçmen lazım. Amel etmen lazım. Yani amelsiz olmaz, eylemsiz olmaz. O yüzden dostum lütfen ne planın varsa, ne istiyorsan harekete geç. O konuyla alakalı her gün bir milim bile bir şey yapsan seni ilerletir. Yani işte dil mi öğrenmek istiyorsun ya? Her gün bir kelime öğren ya. Spor mu yapmak istiyorsun? Her gün yani bir hareket yap. 5 dakika, 10 dakika, 15 dakika bir şey yap. Sağlıklı beslenmek mi istiyorsun? Her gün bir alışkanlığını değiştirmeye çalış. Bir gün bir şey yeme, bir gün başka bir şey ye, daha sağlıklı. Her şey olabilir bu. Yani işinle alakalı bir hedefin mi var? Okulla alakalı bir hedefin mi var? Harekete geçmen lazım. Yani eyleme geçmen lazım. Tamam. Bir, yani etkili bir insanın en büyük özelliği harekete geçme, eyleme geçme özelliği olması. Tamam. İki, dostum bak, eyleme geçen etkili insan çok konuşan, car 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 bar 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 konuşan bir insan değildir. Etkili insan esasında iyi dinleyen, yani dinlemesini bilen insandır. İnsanları etkilemenin, yani bak insanları etkilemenin sana temel formülünü söyleyeyim dostum bak. İnsanları iyi dinlersen, gerçekten dinlersen, önem verirsen insanlar seni etkileyici bulurlar. Çünkü her insan kendini dinleyen, kendini anlayan, onun hakkında sorular soran insana aç. Çünkü herkes kendinden bahsediyor. Ben de ben de şunu yapmıştım. Bak mesela şöyle bir şey olur mesela. Sen bir şey yaparsın. Diyelim ki Tatile çıktın. Ne bileyim Antalya'ya gittin. Ne bileyim Fransa'ya gittin. Bir şey yaptın yani. Bir yerde bunu anlatırsın. Ben dersin bu şuraya tatile gittim. Hemen bak bu tipler işte ben de gitmiştim. Ya da kendi gidemediyse bizim arkadaş da gitmiş falan. Bizim zaten teyze orada yaşıyor. Arkadaşım ya benim Fransa'ya tatile gitmemle senin teyzenin orada yaşaması bir ilişki yok. Ama işte kendini şey etmeye çalışıyor. Bak ben de geride kalmayayım falan. Ve bu komik duruma düşürüyor. Bunu yapıyorsan bak komik duruma düşüyorsun. Bak söyleyeyim sana, gülüyor sana insanlar içinden. Her konuda car car konuşmak, ben de ben de demek zorunda değilsin ya. Bu eziklik alametidir. Tamam. O yüzden dostum etkili bir insan olmak için istiyorsan iki, dinlemeyi öğren. Alıştır kendini dinlemeye. Yani dinle. Ne diyor bu adam? Ne diyor bu kadın? Sorular sor. Cidden yani samimi olarak ilgi göster o kişiye. Bak bu da ikinci mesele. Ve dinlediğin zaman bilgin artar. Karşındaki sana çok müthiş şeyler anlatır kendisiyle alakalı. Harika olur yani. Tamam. 3. Üçüncü mesele bak 3. Tutarlı ol dostum. Bak etkili bir insan olmak istiyorsan tutarlı ol. Yani söylediğinle yaptığın birbirini tutsun. Bak bizim ülkemizde ve bütün bu geri kalmış toplumların hepsinde şuna bak. Çok laf az iş. Herkes bir şey konuşuyor ama yaptığı tam tersi. Herkes namuslu olsun işte ay namussuzlar şöyle yapıyor, namuslu olacaksın diye konuşuyor. Kendi her türlü namussuzluğu yapıyor. Torpile kızıyor, haksızlığa kızıyor. Kendi fırsatı bulduğu zaman her türlü torpili yapıyor, kullanıyor. İşte fakir fukaranın hakkı şöyle, garibanlar ne olacak diyor. Lan fakire fukara 1 lira verdiği görülmemiş yani. Hani din diyor, Allah diyor, şöyle diyor, böyle diyor. Bak şimdi Ramazan'da göreceksin. Ulan yaşamına bakıyorsun, her ahlaksızlık var, her acayiplik var yani. O yüzden dostum etkili bir insan olmak istiyor musun? Heh. Söylediğini yapacaksın. Tamam. Söylediğinle yaptığın birbirini tutacak. Yani etkili bir insan ben bir şey söylüyorsa, mesela bir şey yapacağım diyorsa onu yapar. Bir şey de yapmayacağım diyorsa onu yapmaz. Bak bu kadar. Yalpalamayacaksın yani. Tamam mı? Söz, düşüncenle sözün, sözünle de yaptığın arasında bağlantı olacak. Tamam. Yani düzgün bir insan olacaksın. Total bir insan olacaksın yani. Tamam. Eğilip bükülmeyeceksin. Yani bir şeye evet dediğin zaman evettir abi. Hayır dediğin zaman hayırdır abi. Ha bak baştan ama tabii iyi düşüneceksin. Yani bir şeye evet derken de bir şeye hayır derken de iyi düşüneceksin. Ama iyi düşündükten sonra vicdanına ve aklına da bu uyduktan sonra dönüş yok. Ya bugün öyle, yarın şöyle, bugün öyle, yarın böyle. Yani böyle iki yüzlü, münafıkane, iki yüzlülük hale, hani söyleyeyim yavşakhane hareketlerden kaçınacaksın. Bak etkili insanın özü, sözü, yaptığı, söylediği birdir.
Ve dostum bak, etkili insanların hayatında beyaz yalan diye bir şey olmaz. Bak, beyaz yalan diye bir şey olmaz. Bir konuda düşündüğünün tersine söylemeyeceksin yani. Ne düşünüyorsan onu söyleyeceksin. Ha, en kötü susarsın bak, susarsın tamam bak, susmak olabilir ama konuştuğun zaman doğruyu söyleyeceksin. Yani insanlar sen konuştuğun zaman doğruyu söylediğini, özünün sözünün bir olduğunu anlayacaklar. Tamam dostum. Tutarlı olursan ve güvenilir olursan bu şekilde, yani senin sözünle yaptığın birbirini tutarsa, eğilip bükülmezsen, yavşak yavşak hareketler yapmazsan, insanlar sana müthiş etkileyici ve güvenli bulur ve sana güvenirler. En ummadığın insanlar sana içini döker. En ummadığın insanlar sana iş ortaklığı teklifinde bulunur. En ummadığın insanlar sana paralarını, canlarını emanet ederler, sorumluluk verirler, yükseltirler seni. Çünkü insanlar güvenilir insana aç yani, aç. Ben ne iş insanları biliyorum ya, şurayı emanet edecek, firmamı emanet edecek birisini bulamadım diyor. Çünkü güvenilir insan için arayışı içinde. Bak, çok konuşan insan değil. Çok orası burası oynayan insan değil. Çok basit yani, yaptığın, söylediğinle yaptığın birbirini tutsun. Ve bir şeyi söylediğin zaman da, yapacağım dediğin zaman da bunu yap. Tamam dostum. Evet. Diğer mesele bak, 4. Empati kurmayı öğrenmen lazım. Bizim en büyük problemimiz Türkiye'de. Empati kuramıyoruz yani. Karşı tarafla empati kuramıyoruz. Karşındaki insanın duygularını, karşındaki insanın kişiliğini önemseyeceksin. Saygı duyacaksın. Bunu yapmazsan, karşındaki insanlara önemsemezsen, kişiliklerine, duygularına önem vermezsen, cart curt edersen etkili bir insan olamazsın. Ha, geçici olarak bir gücün olur, geçici olarak bir makamın mevkin olur ama insanlar arkandan küfrü basarlar. Beş paralık insan derler, beş paralık adam, beş paralık kadın derler. O yüzden dostum, karşındaki insan kim olursa olsun kişiliğine, duygularına, yaşamına saygı göstereceksin. Tamam. Ha sen şu an zannedersin ki insanlara bana el pençe divan duruyor, ben yapıyorum, eziyorum. O geçici bir şey abi. Korkuyu saygıyla karıştırma bak. Korku başka bir şeydir, saygı başka bir şeydir. Korku, korkma yani yumruk gücün olduğu müddetçe işe yarar. Yumruğun açıldı mı senin kafayı keserler. Ama saygı her zaman vardır. Bugün de vardır, yarın da vardır, arkandan bile vardır. Yani sana saygı duyuyorlarsa senin arkandan aleyhine kimseyi konuşmaz, kimseyi konuşturmazlar. Dur bakalım derler. O adam başka bir adam. Ha, onunla böyle konuşamazsın derler. O kadın çok hanımefendi bir kadın, öyle bir kadın değil derler. Ben tanıyorum derler. Bak, saygı başka bir şeydir yani. Bu saygıyı da ancak sen başkana saygı gösterirsen, sen başka insanlara saygı duyarsan kazanabilirsin. Tamam.
İletişim, yani bu iletişim meselesinde empati, yani kendini başka insanların yerine koyabilme. Bak çok basit ya, şunu becer, müthiş. Sana yapılmasını istemediğin hiçbir şeyi başkasına yapma. Sana söylenmesini istemediğin hiçbir şeyi başkasının yüzüne söyleme, arkasından da konuşma. Bak bu. Empati duy kardeşim ya, empati. Yani bak şundan yapma. Şimdi biz birisi arkasından konuşacaksın. Ay duyarsa konuşmayayım. Bak bu değil. Kimse duymayacak olsa bile ya şimdi birisi benim arkamdan böyle konuşsa ben ne düşünürdüm de sus. Tamam dostum. Bir başka mesele. 5. madde. Çözüm insanı ol abi. Çözüm insanı. Bak etrafına bak, etrafına bak. İş yerine bak, ailene bak, Türkiye'ye bak, televizyonu aç. Ya herkes şikayet ediyor. Şikayet, şikayet, şikayet. Şikayet, şikayet, şikayet. Şikayet, şikayet, şikayet. O öyle olmuş, bu böyle olmuş. Şu şöyle yapmış, bu böyle yapmış. O öyle olmuş, bu böyle olmuş. Arkadaşım ya sabahtan akşama kadar şikayet etsen bu durumu değiştirmeyecek yani. Dostum çözüm ne? Çözüm, çözümün ne? Çözüm sun yani. Şikayet et. İş yerinde patron böyle yapıyor. Tamam çözümün ne? İş şurada bak, şu bizim şehirde çöpler toplamıyorlar. Tamam çözümün ne? Çözüm sun. Yani çöplerini toplamıyorlarsa ilgili birimlere şikayet et. Resmini çek. Sosyal medyaya koy. Ama harekete geç yani. Bir şey yap. Bır bır şikayet etmekle bir şey olmuyor yani. Şimdi sen diyorsun işte ekonomi şöyle, marketler şöyle değil mi? Çok güzel. Ne yaptın? Mesela oturup mesela birilerine bir mail attın mı? Bir tepkini gösterdin mi? Bir şey yaptın mı? Yani sen birbirine şikayet ediyorsun sadece yani. Tamam. Hayattaki her şeyde eyleme geç. Yani bir şeyin olsun ya, bir hareketin olsun yani. Şikayete zaman harcama. Kes sesini yani, kapa çeneni yani. Sabahtan akşama kadar şikayet etsen hiçbir şey düzelmeyecek yani. Bır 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 bır. Mesela işte ailede mesela sorunlar var ya. Şikayet, babam böyle yapıyor, annem böyle yapıyor, kardeşim böyle yapıyor, kocam böyle yapıyor. Arkadaşım tamam da bunu seni sağa sola şikayet etme bir şey değiştirmeyecek. Konuş annenle, babanla, kardeşinle, eşinle, çözüm bulmaya çalış. İletişim kurmaya çalış. Ha olmadı mı? Bas git abi. Bas git, sen bir yere yani mecbur değilsin yani. Git. Aynı evde yaşama. Buna zorunlu değilsin. Param yok. İş bul. İş yok. Oku. Okuyamadım. Artık oku. İş bul. Çalış. Yani kendini o durumdan kurtarmaya çalış. Yani şikayet ederek bir şey olmuyor yani. Bır bır bır. Bunun bir manası yok. Tamam. Eleştiri kolay olduğu için de çok fazla sayıda insan sürekli şikayet ederler. Çünkü işte eleştiri kolay. Twitter, Facebook, Instagram, sosyal medya, kahve muhabbeti, hiçbir şey değişmez o yüzden de. Eleştiri, o yüzden etkili bir insan olmak istiyorsan dostum, lütfen artık eleştiriyi bırak, iş yapmaya bak, harekete geç. Tamam.
Yani kolları sıva. Banyo musluğunun damlamasından şikayetçi oluyorsan bundan şikayet etme. Banyo musluğunu sök, contayı değiştir, damlamasın. Veyahut da git çağır bir tamirci, damlamasın. Yani kolları sıva. Bak bunu yaparsan, az şikayet edip hatta hiç şikayet etmeyip iş yapan bir adam olursan insanlar sana saygı duyarlar. Yani senin ne kadar güçlü, etkili bir insan olduğun ortaya çıkar ve sana sorumluluk verilir. Yani işte de yükselirsin, insanların arasındaki durumun da yükselir, aile içindeki saygın da yükselir, etkili bir insan olursun. Zaten bak dikkat et, en çok sorun çözebilenler toplumlarda en üste gelirler. Ama toplumlarda, hani düzgün işleyen toplumlarda. Ama genel olarak, bak genel olarak en kötü işleyen yerde bile en çok sorun çözen bir şekilde yükseltilir. Çünkü yani sorun çözülmesi beklenir yani. Sorunlar bitmez. Tamam. Şimdi sorumluluk meselesi. Bak bunu ayrı bir şey olarak konuşalım. Madde 6. Sorumluluk üstlenme. Şimdi her ne yapıyorsan yap, yaptığın her şeyin iyi veya kötü sorumluluğunu üstlen. Yani bir şey iyi yaptığın zaman ben yaptım diyorsun ya, kötü yaptığın zaman da ben yaptım diyebil. Yalan söyleme, suçu başkasına atma yani. İyi de üstlen, kötü de üstlen. Sadece başarılı bir şey yaptığın zaman hey bak ben yaptım, ben ne kadar başarılıyım, bak benim başarım falan demek değil. Bir başarısızlık olduğu zaman da, bir şeyde beceriksizlik yaptığın zaman da, saçmaladığın zaman da, hata yaptığın zaman da çıkıp diyeceksin ki arkadaşım ben yaptım, kusura bakma, özür dilerim, nasıl düzeltebilirim ya da bir daha yapmam, neyse bedeli de ödemeye hazırım. Bak bu işte bu adam olmak, bu kadın olmak, bu etkili insan olmak. Öyle kaçmak, sorumluluktan kaçmak etkili insan olmak değil. Tamam. Ne kadar çok sorumluluk alırsan o kadar çok lider karakterli olursun. Bak lider karakterli olmak demek hatanı da başarıyı da üstlenmek demektir. İnsanlar bakacaklar ki ya bu kişi sadece başarıları değil hatayı da üstleniyor. O zaman senin arkandan gelirler. Çünkü bilirler ki bir hata olduğu zaman suçu onlara yıkmayacaksın yani. Üstleneceksin yani. Ben baştaydım, benim sorumluluğum diyeceksin yani. Tamam. Bunlar biliyorum ülkemizde görülmeyen şeyler. Böyle sorumluluk üstlenme, değil mi? Böyle şikayet etmeme. O olsun. Sen onlar gibi olma. Sen anlattığın gibi ol. Yani iyi bir insan ol. Etkili bir insan ol. Bir diğer mesele dostum. Vasat olma bak. Vasat, sıradan olma. Yaptığın her neyse, her ne yapıyorsan en iyisini yapmaya çalış. En güzelini yapmaya çalış. En ortalama üstünü yapmaya çalış. Yani büfede karışık sandviç yapıyor olsan, bak işin tostçuluk. Büfede karışık sandviç yapıyorsun. Bu işi yapıyorsun. La en iyi tost yap. O semtin, o şehrin en iyi tostunu yap. Tamam.
Her ne yapıyorsan onun en iyisini yapmaya çalış. Çünkü bunu becerirsen, bunu en iyi şekilde yapmaya becerirsen yükselirsin. Bir zaman sonra mahallenin en iyisi olursun, şehrin en iyisi olursun, ülkenin en iyisi olursun ya. Ya bu böyle gider yani. O yüzden her ne yapıyorsan, bu ne kadar önemsiz bir şey bile olsa bunun en iyisini yapmaya çalış. Ne kadar basit bir şey yapıyorsan ol, ne kadar basit bir durumda olursan ol, belli standartların olsun. Der de ki yani ben bu standartları kabul ediyorum. Ben bu standartları iş yaparım. Sizler de benimle bu standartları konuşabilirsiniz. Bana böyle hitap edebilirsiniz. Yani standartları hep sen koy. Mesela birisi sizi sürekli sen gel git falan diyor mesela. Diyeceksin arkadaşım bak benim bir ismim var. Bana ya siz de ya bey de ya hanımefendi de. Ama hani böyle sen ben bak ben de böyle konuşamazsın yani. Bak baştan çiz. Yaptığın işlerde de standartı üst seviye koy. Üst seviye bir insan ol. Bak bunu yaparsan dostum insanların sana bakışı değişir. Yani kral gibi mi sana davranılmasını istiyorsun? Kraliçe gibi mi davranılmasını istiyorsun? Kral gibi ol, kraliçe gibi ol. Her nerede olursan ol. Tamam dostum. Bir sonraki mesele. Madde 8. Kendini sürekli geliştir. Bak sürekli geliştir. Sürekli geliştir. Yani çalışmak ve uyumak dışındaki her zamanın kendine bir şey katmakla alakalı olsun. Yani çalışırken de kat ama boş zaman diye bir kavram olmasın ya. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Yani boş zaman yani çalıştım uyuma mesela havaya bakayım, göğe bakayım, internet takılayım, Facebook'a takılayım, Instagram'a takılayım. Bak böyle bir şey olmaz. Etkili bir insanın her dakikası dolu dolu geçer, kendini geliştirerek geçer. Şu boş zaman denilen saçmalığı hayatından çıkar ya. Boş zaman ne ya? Etkili insanın boş zamanı falan olmaz kardeşim ya. Boş zaman neymiş yani? Yeni şeyler öğren. Kendine her sene bir beceri kat. Bak her sene bir düşün ya, ben bu sene kendime hangi beceriyi kattım? Daha önceki sene bilmediğim. Her sene kendine bir beceri kat ya. Bir sene İngilizce iyi öğren. Bir sene diye bir yelkencilik öğren. Bir sene ya çok basit ya dikiş dikmesini öğren. Düğme dikmesini öğren. Ama mutlaka her sene bir sene önce bilmediğin bir şeyi öğren kardeşim. Yani dostum kendini sürekli geliştirmen lazım. Bak bugün ne yaptığımı sana söyleyeyim bak. Benden örnek al. Yani bugün sıradan benim bir günüm diye sıradan bak. Sabahleyin kalktım. Kalktım, ilk kahvemi içtim. İlk kahvemi içerken hemen ben sürekli olarak o kahvemi içerken bir kitap okurum mutlaka. Belli bir kitabım vardır okudum. O kitabımı okudum. Kitap bitti. Giyindim. Hemen çıktım. Bir işim vardı. Bir yürüyüş yapmam gerekiyordu. Bir yaklaşık yarım saatlik mesafe. Yürüyerek gittim. Yürürken kulağıma YouTube'dan dinlediğim bir adam var. Yani çok adam var, çok kadın var da. Oradan bir şey yani öğrenerek yürüdüm yani. 30 dakika öyle geçirdim. Gittim, görüşmemi yaptım. Döndüm tekrar yürüyerek aynı şekilde bir şey dinleyerek geri geldim. Oradan geldim şehir merkezine indim. İzmir'in başka bir işim vardı. Gene yolda bir şeyler okudum. Telefonda kitap var, onu okudum.
Oradaki işimi hallettim. Tekrar döndüm. Telefon görüşmemi yaptım. İşlerle alakalı, onunla bununla alakalı. O arada tekrardan ne yaptım mesela? Bir boş vakit buldum. Ukrayna'da savaş nasıl oluyor? Gittim YouTube'dan onunla alakalı işte son videoları, haberleri izledim. O bitti. Gene biraz bir şeyler okudum. Döndüm, başka işlerimi hallettim. Dedim arada bir boş zamanım kaldı şimdi. Hemen video çekeyim dedim. Bak şu an video çekiyorum. Şimdi bundan sonra gene bir yemek yiyeceğim. Sonra izlemem gereken bir güzel bir film var. Bir festival filmi. Güzel bir entelektüel bir film. O yarıda kalmıştı geçen hafta. Onu izleyeceğim. Biraz daha bir şey okuyacağım, yatacağım. Bak dikkat edersen boş bir zaman yok burada yani. Çünkü doğalı bu, normali bu yani. Boş olmaman lazım. Yani boş diye bir şey yok. Bugün ben sana bir şeyler anlatabiliyorsam burada böyle rahat rahat, bu sürekli doldurduğum için kendimi. Yani kendi kendine olmuyor bu işler yani. Tamam kardeşim, tamam dostum. Evet. Son olarak notumuza bakalım tekrar. Evet. Madde 9. Dostum lütfen kendinden büyük bir hedefin olsun bak. Bir hedef. Yani peşinden koştuğun bir hedefin olsun ya. Hedefin olmadan bir şey olamazsın. Yani burada arabaya bindim. Nereye gideceğim? Hedefim yok. İşte arabayı böyle direksiyon çevireceğim yani. Bir yere toslarsın yani. Sokağa çıktın. Nereye gideceksin? Bilmiyorum. Böyle yürüyeceğim ben burnumun dikine. Böyle sabahtan akşama yürürsün yani. O yüzden dostum lütfen bir hedefin olsun ya. Bir hedef. Hangi okula gitmek istiyorsun? Nerede okumak istiyorsun? Hangi işe girmek istiyorsun? 3 sene sonra, 5 sene sonra, 10 sene sonra nerede olacaksın? Ne yapacaksın? Tamam, hedeflerin olsun. O hedef seni motive edecek. Ve bu hedef ne kadar büyük olursa o kadar iyi. Hani ev alacağım, araba alacağım. Tamam, bu da hedeftir ama evi arabayı aldığın zaman bitersin yani. Sonra işimde müdür olacağım. Tamam, bu da hedeftir ama sonra müdür oldun. Sonra büyük bir hedefin olsun yani. Ve bu hedefin de hem kendine hem de insanlara faydalı bir hedef olsun. Bak mesela ben hedeflerimi sana söyleyeyim. Bir, şu YouTube kanalını ya bir 100 bin kişi, bir 150 bin kişi yapmak var. Yani daha çok olsun da ilk hedefim yani ilk ara hedefim benim bu. Niye? Ne kadar çok insana ulaşırsam o kadar etkim artacak ve o kadar bu güzel şeyleri birçok insana anlatabileceğim ya. Bak bu bir hedef. Daha çok eğitimler vereyim, daha büyük firmalara, daha büyük kurumlara eğitimler vereyim. Devletimin daha büyük yerlerine eğitimler vereyim, değil mi? Yeni bir kitap projesi var kafamda. Şu an çok pahalı kitaplar. Yayıncıyla yeni konuştum. Kağıt fiyatları fırlamış durumda. İşte 3. kitabı var kafamda ama işte çıkartacak durum yok. Niye? Almıyorsun abi. Almıyorsun abi yani. Kitap almıyorsun yani. Benim 2 tane kitabım var işte, görüyorsun yani. Beni arat çıkıyor zaten. Alsana. Çok mu pahalı? 20 lira 30 lira. Tamam pahalı ama çok da pahalı değil. Sen alacaksın ki bana şey olsun ya, motive olsun, bir tane daha yazayım yani.
Yazmasan ne olur? Yazmasan abi öğrenemezsin ya. Kim bilir bak burada neler var bilmiyorsun yani. Her bir şeyi de buraya anlatamıyorum, anlatmıyorum yani. Tamam. O yüzden işte karşılıklı bunlar ama hedefim var. Bir kitap daha yazmak, daha çok insana bunun ulaşmasını sağlamak, daha çok baskı yapmasını sağlamak. Bu da bir hedef. Ama ana hedefim şu. Hani ne kadar çok insana bir takım şeyleri anlatabilmek, bir takım ona hayatlarına dokunabilmek, bu beni şey ediyor yani mutlu ediyor. Ne kadar insana ben dokunabilirsem o kadar mutlu olacağım. Bak büyük bir hedefim var kendimden büyük. Tamam yani araba alayım, yazın tatile gideyim gibi bir hedefim yok. Ve bak bu çok güzel bir şey. Yani sana tavsiye ederim. Geçen bir üniversite bir yerdeyim. Bilmiyorum belki şimdi kendisi izliyordur. Bir kız öğrenci arkadaşım işte merhaba hocam falan dedi işte. Beni YouTube'da işte takip ediyormuş. Onlara da gitmiş derste falan bir şey vermişim galiba. Ne kadar hoşuma gitti yani. Çok hoşuna gidiyor insanın yani. Çünkü dokunuyorsun yüzlerce insana, binlerce insana dokunuyorsun yani. O yüzden kendine güzel bir hedef koy ve bunun peşinde koş. Tamam. Toparlıyoruz şimdi arkadaşlar. Bak toparlıyoruz. Dedi ki bir arkadaş hocam toplayın videonun sonunda daha anlaşılır olsun. Biz böyle kulaklık takıp dinliyoruz dediler metroda. Bak topluyorum. Etkili bir insan olmanın yöntemleri.com. Bak sıralıyorum. 1. Harekete geç. Patates gibi oturma. Eyleme geç. Düşünme. Plan kurma. Plan kur ama plan kurup durma. Eyleme geç. 2. Dinlemeyi öğren. İyi bir dinleyici ol. İnsanları gerçekten dinle. 3. Tutarlı ol. Söylediğinle yaptığın birbirini tutsun. Bir şeye evet dediğin zaman evet olsun, hayır dediğin zaman hayır olsun. Dönüp durma. Dönme. Tamam. 4. Empati duy. İnsanlara empati duy. Saygı göster. Kendini onların yerine koy. Bunu öğren. Sana yapılmasını istemediğini başkasına yapma. Tamam. Sana söylenmesini istemediğini başkasına söyleme. Empati kurmayı öğren. Tamam. 5. Çözüm insanı ol. Şikayet edip durma. Şikayet şikayet değil. Eyleme geç. Sen bir şey yapmaya çalış. Şikayet bir şey çözmeyecek. 6. Sorumluluk üstlen. İyi yaptığında, kötü yaptığında sorumluluğunu delikanlı bir erkek gibi, delikanlı bir kadın gibi üstlen kardeşim. Tamam. Ve son olarak da vasat olma, sıradan olma. Her zaman üst seviye işler yap. Sürekli kendini geliştir. 8. madde. Kendini sürekli geliştir. Ve son olarak da mutlaka ve mutlaka peşinde olduğun kendinden büyük bir hedefin olsun dostum. Evet. Ramazan'ın ilk günü bir videoyla açılışımızı yaptık. İşte Ramazan ayında bu anlattığım şeyler üzerine düşün, planla, harekete geç. Lütfen videonun altına yorumlarını bekliyorum. Yani hedeflerini lütfen yaz, planlarını lütfen yaz, tarihe oraya bir not bırak. 10 sene sonra dönüp bakarsın videonun altına ne yazmışım diye. Bak bekliyorum. Videonun altına Daha etkili bir insan olmak için bu anlattıklarımı nasıl yapacağını oraya herkesin önüne yaz, ilan et. Bunları yapacağım de. Kendin için bunu yap. Evet, İzmir'den sevgilerim ve de saygılarımla. Görüşmek üzere.